Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games diyorum ya. Survivor videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Yanımda Metalix var. Merhaba Metalix. Tamam aga, sen köyü soy aga, ben de odun modun kazayım. Su köylüleri öldüreyim ya. Oğlum yine mi düştüm ben buraya ya? Hiç cuma, cumartesi, pazarlar video geliyor. Başka bir günler video gelmiyor. Onu yine söyleyelim.
Yemekler var şurada.
Sorunlar gittikçe şey yapacağız. Sorunlar gittikçe sürümleri daha da büyüteceğiz. Bir sürü sorun falan oluyor.
Sonra bir yok olması gerek.
Ben artık Oğlum seni inşallah videoda sesin gelir lan. Gelmiyor aga kimsenin sesi. Arada sırada biraz eksiz geliyor. Sessiz. Aga sen de videoyu başlatsaydın kendi videonu. Oğlum açlıktan ölüyorum. Dur aga. Başlat aga sen.
Dur bekle. Yatak yapacağız.
Merhaba. Oğlum nasıl konuştun lan? Bir bok anladım olmadı. Oğlum sen kanalında kaç dakikalık video atabiliyorsun? Oğlum bana yemek ver çabuk, havuç mamuş ver.
Acıktım.
Eline sağlık.
Var bunun domaca var.
Oğlum bu videoyu atmak ne kadar uzun sürecek onu bilsene. Çok uzun sürecek lan bu videoyu atmak.
Aga
Bende de biraz kasıyor aga.
yatak yapıyorum. Yatak yapmaya tan.
Ben de yazar.
Odun. Aa, odunluk var.
Oğlum ben aşağıya gidiyorum, sen buranın fırıncısını bul. Oğlum sen fırıncıyı bul, fırıncı. Kimi? Tamam al onu da gelsin server'a at şeyleri.
Crafting yap. Tam metan crafting table yap. Şu an
Ne yapayım?
crafting table.
Tamam yapacağım.
Şimdi arkadaşım bir tane IP atacak. Oradan bizim server'a gel. Şu an videodayız.
Aynen videodayız.
Oyun sesi çok geliyor. Bana çok geldi.
Ettir. YouTube çıkıyorum.
Aynen.
Hamachi.
Aç amaççıyı çok mu zor?
Sonra bir tane daha arkadaşımız daha geliyor. Adı da Yagar onun yanındaki.
Bir dahaki videolar daha güzel olacak.
Evet.
Yorumlara yazın ne çekmek istediğimi. Crazy videoları falan gelecek. Exit videoları falan gelecek ama tabii ki de sonra pek gelemeyecek.
Evet çünkü
Sizler için para biriktiriyorum. Bu kanalı geliştirmek için artık para biriktiriyorum.
sonra okullar açılıyor. Okul açıkladı.
Oğlum 5 günlük tatil lan ben. Benimki 5 gün tatil.
Yemin et.
Aynen, herkesin yılları mutlu olsun. Bunu yılbaşı olarak mı çeksek lan? Yılbaşı özel bir yılbaşı olarak mı yapsak?
Mete o kızla kızı da öldür. Hepimize yatak yapar. Hı.
Yılbaşı özel yapayım lan. Yılbaşı özel Survivor derim.
Onu öldür, hepimize yatak yapar.
Evet. Adını ben yılbaşına özel
Hepimiz.
Bir dahaki videoda da hayatta kalma savaşı vereceğiz.
server.
Ben bal kabağı buldum şurada.
Böyle hepimiz ayrılacağız.
Şurada var kabağı buldum.
Ha, nerede?
Lav buldum, lav.
Kanka.
Lav buldum.
Bir tane anımı anlatayım mı? Hani bir tane anımız vardı ya.
Evet.
Yendiğim anıyı.
Tabii ki de Survivor server tanıtmamızı istiyorsanız lütfen yorumları yazın. Biz de IP'nize girelim ve sizin için
O serveri tanıtalım.
bu server değil lan, onların kendi serverınızda tanıtalım. Ama eğer kötüyse hiç tanıtmayız.
Bunu videoda bitmiş. Ben videomu bakayım. Ah kanka bu konuşmalarım boşaymış. Kimin benim ama çalışmıyor diyor lan?
Tuluhan diyordu.
Lan sen mi diyorsun?
Oğlum ben ev yapmaya başlıyorum.
Tamam kanka.
Ben bu köylü evinde kalmam.
Kanka ben videoyu devam ettirmemişim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yagar Ulan arkadaşımız daha geldi. Ama oyuna girmiyor. Ama açık çalışmıyor.
Kuzu sen gel.
Tamam yapsın. Lan git lan kuzu.
Server tanıtmak istiyorsanız altta serverın IP'sini yazın. Hep beraber serverı tanıtabiliriz. İlk önce biz kendimiz bakarız. Sonra bakarız. Çalışıyorsa
Lan ne çalışması oğlum, server güzelse reklamımızı yaparız.
evet. Ama çalışması gerekiyor. Yanlış IP atarsanız Hiç olmaz da.
Ve güzel olması lazım.
Oha Metan.
Yani şey, eğer reklamımızı yapmak istiyorsanız
Metan. Oha kapı yerde olacak.
ilk serverınızı ayarlayın.
Metan kapı yerde olacak.
Ve kendiniz server kurmayı da öğreteceğiz size bir zaman.
Onu yapacağım. Ama eğer Hamachi server kurmak isteyen varsa onlara yardım ederim. Çok zor da değil.
Ben de edebilirim.
Oğlum sen kurmasını mı biliyorsun? Bir tane site veririm alta. Oğlum odun ver bana, odun.
Kanka şurada.
Sen git odun kas kanki, sen odun kas. Dur sana balta yapayım aga, ben sana balta yapayım.
Bende var, bende var. Bir tane daha yap. Videoyu durdurdum. Kanka videodayken öyle bir kasıyor ki.
Aga dur sana kılıç da yapayım da avcılık yap. Madencilik yap bir de.
Bıraksın. Ya dur dur.
Bir de madencilik yap kanki.
Kanka şimdi ben tamam mı açıyorum, videoyu açıyorum. Bilgisayarım uçağa kadar kasıyor.
Oğlum senin bilgisayarda sorun var. Oğlum senin bilgisayarda sorun var.
48, 11 FPS, 5 FPS düşüyor.
Oğlum senin bilgisayarda sorun var. Git bir şey antivirüs bir şey indir.
Server'a bir şey oldu ya. Server'a bir şey oldu.
Oğlum ya açık server.
Ben server'dan çıkıp gireceğim yeniden.
Kuzu git lan. Git lan kuzu.
Lan git hoş.
Hoş kuzu.
Oğlum IP görürler.
Hayır kanka video dur.
Oğlum bak böyle videoyu çok şey.
Ma şuraya kapı yap bir yere.
Oğlum git odun kes odun.
Tamam kanka server'da 3 kişi var şu an.
Yo aga iki kişi gözüküyor.
Evet.
Evet aga.
Kanka benim burada bir tane skinim var, bir de burada var.
Oğlum 7 dakika kalmış videonun bitmesine.
Niye? Sen 10 dakikalık mı?
Yok o 15 dakikalık. Aga sen iki kişi oldun. Şimdi bir kişisin.
Evet.
Şimdi bir kişisin aga. Bana balta ver aga, baltayı ver ya da git odun kas. Koş odun kas.
Kanka like'la dedim ya ben sana.
Oğlum bir dahaki videolarda. Bir dahaki videolarda
Ma şurada lav var.
ben sana bu şeyi de atarım. Sen de kurarsın kendini ya da başka birisine veririm.
Evet ya. Çok kasıyor.
Ufuk olsaymış keşke.
Ha güzeldi. Güzeldi.
Oğlum keşke Ufuk olsaymış lan.
Neredesin?
Odun kazıyorum.
Beyler odun
Skin güzel mi onu söyleyeyim. Sıkı skin TF2'den hatırlayan varsa.
Devam ediyorum beyler. Skin güzel mi ona bak.
Sıkıntı güzeldi.
Oğlum bence... Oğlum bak birazdan server'ı kapatacağım aga.
Severseniz söyleyin. Daha değişik skinler yapıp yollayabilirim.
Ma kapı yap.
Yapacağım ben.
Bu kadar mal gibi ev yaptığını bilmiyordum.
Şurada odun. Belki bir
Yapacağım ben onu.
Ah, şuraya kapı yap.
yerden video biter. Çok az video çekebileceğim çünkü. Video çok az gelecek. Çünkü
Son 5 dakika kaldı. Aga son 5 dakikanı değerlendir.
Ha, toprağı kır. Kapının toprağını.
5 böyle devam edelim.
Şurada lavlı bölge var diyorsun gitmez.
Sonralarda
Bir dahaki videolarda sürümü büyüteceğiz. Sonra bir 7-2 oynuyoruz. Bir dahaki videolarda 1.8.7 çekeceğiz. 1.8.9'da şey olduğu için, kasma olduğu için, bir de şey olduğu için, yani skin'i gözükmediği için çekmiyoruz. Yani 1.8.7'ye kadar böyle yavaştan yavaştan böyle şeyler indire indire gideriz.
bende kanka 1.8 var. Bu
Hatta hemen bir dahaki videoda 1.8 1.8.7'yi çekeriz.
1.8'de çekebiliriz.
Aga bence yatalım, videoyu bitirelim sonra istersen 4 dakika içinde.
Ben şu çatının kanka bir dakika, ben şu çatıyı kapatayım mı?
Kapat aga. Zombiler çıkıyor aga, yatalım bence.
Gel gel. Sana gel, örümcekler tırmanma.
Ha, kılıç yapsaydın.
Oğlum ben üst çatıyı ben nasıl yapacağım biliyorum.
Ha, kılıç yapsaydın keşke.
Kanka şimdilik şöyle kapatalım.
Bir de sandık yapalım. Bir dahaki videoda da maden yaparız. Diğer videolarda da madeni yapar. Ondan sonra şey yaparız. Çekmeye başlarız.
Kanka ben chest'e koymuyorum. İlk ben çıkarsam daha bitiriyorum kanka.
Oğlum daha zaman var. Gel hadi, hadi yatalım aga. Oğlum creeper çıkmış. Çıkmaya başlamış. Yat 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 yat. Yat aga.
Kanka Meteor oyundan ayrıldı diyor.
Oğlum işte öyle şeyler çıkıyor.
Ne yapacağız kanka şimdi?
Oğlum şimdi madenciliğe başlayalım istersen hemen.
İstiyorsan başlayalım.
Aynen aga, biraz taş ya da demir toplarız. Ondan sonra eğer şey dakika kalmazsa, hatta 2 dakika kalmış aga. O zaman odun git kazmaya gidelim aga. Diğer videoda madencilik yaparız. Enderman.
Kanka Enderman var.
Gördüm aga.
Sakın onun gözüne bakma.
Ah anasını. Enderman. <laughs>
Enderman gelirse boku yeriz.
Enderman var.
Bu videoyu yarın atarım.
Ben bitireceğim beni.
Oğlum senin video fail oldu lan.
Abone olmayı unutmayın. Sonuçta gelmiyor.
Biraz odun kazalım.
Kanka benim video bitti.
Tamam aga.
Of kanka video bitince çok hiç kasmıyor la.
Oğlum benimki biraz kasıyor. Şimdi kesin videolarda şey olmaya başlamış. Oğlum o şu odunu ne yapacağız? Meşe odunu kaz.
Ya oğlum ben de şey yaparız. Bunları aletlerimizi böyle yaparız.
Aynen onları kaz. Onunla ev yapmayız. Başka şey. Bir dahaki bölümde de şey ayrı ayrı yaşarız.
Onlarla malzeme yaparız.
Tabii ki de hayatta kalma savaşı. Neyse aga.
Birkaç gün böyle birkaç hafta ya da birkaç ay böyle Survivor oynayacağız.
Neyse aga gel videoyu sonlandırmaya başlayalım aga.
Kılıcını al saatlik yapalım.
Aynen. Aga kılıç yapmadım ki ben.
Kanka sana kılıç yapıyorum.
Oğlum hazır çalışma masası varken niye orada yapıyorsun? Tamam dur.
Ya neredesin şu an sen?
Abi dur.
Tamam dur.
Niye? Anne dur.
Dağıtın bakayım, toplayın bakayım. Ben babanın aşağıdayım.
Dur tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.